Evet, Esselamu Aleyküm. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim. İzmir'deyiz. Bugün mutlu bir gün. İzmir ofisimizin, İzmir Milsen, Mil-Diyanet Sen ofisimizin açılışını gerçekleştireceğiz. Kıymetli ilçe başkanlarımız burada, il başkanımız burada, genel başkan yardımcımız burada. Ee, her zaman ifade ediyoruz. Mil-Diyanet Sen bugün Diyanet İşleri Başkanlığımızın üçüncü büyük sendikası. Gerçekten gittiğimiz her ilde, her ilçede muazzam bir teveccühe mazhar olan bir sendika. Artık toplu katılımlarla Mil-Diyanet Sen gerçekten yetkiye koşan bir sendika. Hem tüm ülkemizin satında bu gerçekleşen bir vaka. Dolayısıyla bugün mutluyuz. İki günden beridir İzmir'deyiz. Dolayısıyla bu ofisimizin de açılışını gerçekleştireceğiz. Rabbim hayırlı hizmetler yapmaya muvaffak eylesin. Ben kıymetli il başkanımızı, ilçe başkanımızı, yönetim kurulunu, şube başkanımızı daha doğrusu tebrik ediyorum. İnşallah İzmir'de de en kısa zamanda yetkiyi devralacağımız günleri göreceğimize inanıyoruz. Rabbim hayırlı hizmetler nasip eylesin. Evet kıymetli başkanım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Açılışımızı gerçekleştirelim. Allah razı olsun. Evet, buyurun arkadaşlar. Selamünaleyküm.